Bennu hayal görüyor Melek. Kusura bakma da alkolden ablanın kafası bulanmış bence.
Ya bilmiyorum Burak. Bana çok mantıklı geldi. Kaan'ın tedavisi için çok para gerekiyormuş. O zamanlar Onur Bey'le de evli değilmiş.
Sen delirdin mi ya? Şehrazat öyle bir kadın değil. Yani hiç mi tanımıyorsun Şehrazat'ı?
Ay ne bileyim ben ya.
Bence Onur'un başka bir ilişkisi vardır.
Ne?
Akıl yürütüyorum sadece.
Ne?
Ya ben inanmıyorum. Bence Bennu halüsinasyon görüyor.
Ha tamam. Ablam uyduruyor yani değil mi? Ne de olsa alkolik.
E sen niye hemen alınganlık yapıyorsun Melek? Ama çok acayip şeyler söylüyor Bennu.
Bennu haklı olabilir çocuklar. Bence de Kerem'le Şehrazat'ın arasında bir şey oldu.
Anne delirtme insanı ya. Ha bir şey mi biliyorsun?
Şehrazat'ın oğlu için o kadar büyük bir parayı bulduğunu öğrendiğimde ben de çok merak etmiştim. Holding'de çalışan bir maaşlı kadın.
İşte bulmuştur bir yerden.
Nereden oğlum? O kadar kolay mı?
Kafayı yiyeceğim ha.
Kerem'in Şehrazat'a aşık olduğunu da biliyordum. Sayıkladı bir gece uykusunda.
Ne? E biz ayakta uyuyoruz o zaman.
Onur'un bunu neden yaptığı anlaşıldı.
Abla yatmayacak mısın hiç?
Uykum yok ki.
Ama olmaz ki böyle.
Sen git uyu. Ben biraz daha durayım geleceğim.
Söz mü?
Söz, hadi git. Kerem, beni duyuyor musun? Seni seviyorum. Kerem seni seviyorum, hadi uyan.
Kerem.
Nasıl durumu? Hala aynı mı?
Gelmeyin Onur Bey. Buraya gelmeyin. Kaç kere söyledim.
Bennu, benim Kerem'e bunu yapmış olduğumu nasıl düşünebilirsin?
Sizi dinlemek istemiyorum. Sizi görmek de istemiyorum. Gider misiniz lütfen?
Bennu, ben Kerem'e bir şey yapmadım. Kerem benim kardeşim. Benim acım senden daha az değil.
Doğru. İkimiz de aynı acıyı çekiyoruz değil mi? Şehrazat hepimizi yaktı çünkü.
Şehrazat?
Onur Bey gidin. Ne olur gidin. Gidin Onur Bey.
Bennu.
Onur Bey gidin.
Bennu.
Gidin. Altı gün oldu. Altı gündür açmıyor gözünü.
Tamam.
Amirim beni emretmişsiniz.
Nedim gel. Balistik raporları geldi.
Bildik bir silah mı?
Silah temiz. Ama susturucu kullanılmış.
Oo. Tam tetikçiye havale yani.
Aynen.
Peki ne yapacağız amirim?
Tevfik'cim, Selda Hanım geldi.
Geliyorum.
Mehmet Bey aradı mı?
Yok, hayır, aramadı.
Selda Hanım.
Arzu Hanım değil mi? Merhaba.
Merhaba.
Merhaba.